Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem biliyorsunuz Miraç'a çıktığında, Miraç da hangi ay içerisindeydi? Yine böyle Recep-i Şerif'in içerisindeydi. Recep-i Şerif ayı içerisinde, Regaib gecesinden sonraki gelen de Miraç diyoruz. Dördüncü kat semada kimle karşılaştı? İdris Aleyhisselam'la karşılaştı. İdris Aleyhisselam'ı manen peygamberler birbirini tanır mı? Elbette ki. Şek ve şüphemiz yok. Tanırlar. Dördüncü kat semada o mübarek İdris Aleyhisselam'la karşılaşınca, İdris Aleyhisselam'a selam verince tanıştılar, selamlaştılar. Birbirlerinin ümmetlerinden bahsettiler. İdris Aleyhisselam o zaman başından geçen olayı anlattı peygamberimize. Bakın, başından geçen. Ben dedi, Recep ayı içerisinde Ezrail aleyhisselamla bilmeyerek ne oldum? Arkadaş oldum dedi. Bir arkadaş insan suretinde normal halim selim bir zat, bir kişi olarak İdris Aleyhisselam'ın yanına geliyor Ezrail Aleyhisselam. İki kişi muhabbet derken bakıyor onun hareketlerinden Müslümani böyle kendince onun yaptığı ameller, Cenab-ı Hak'tan aldığı fiiller kendisinde bir şeyler hasıl olunca İdris Aleyhisselam dedi ki sen benimle muhabbet, yani benimle dedi fazla dedi yolculuk yapamazsın. Sen benimle fazla dedi arkadaşlık yapamazsın dedi. Ezrail Aleyhisselam olduğunu bilmediği için yaparım dedi. Ben dedi Recep ayı girdiğinde şu kadar oruç tutarım. Ben bugün oruçluyum. Ben de tutarım dedi. Akşam oldu, iftar edecekler. İdris Aleyhisselam iftarlık için bir şeyler getirdi. Ben iftar etmem dedi. Neden? Recep ayı Allah'ın ayı, büyük ay demedin mi sen? Evet. Ben iftar etmem. Tamam da akşamleyin dedi iftar etmek farzdır, caizdir yani. Yarın nasıl tekrar oruç tutabileceğim? Ben tutarım dedi. 2 gün, 3 gün yemeden içmeden, çünkü Ezrail Aleyhisselam biliyorsunuz melek. Yeme içme kendisine değil mi? Bir şeyler uyduruyor, yemiyor içmiyor ama onunla beraber zikre devam, oruca devam. Ve en sonunda ayrılacaklar. Ayrılmadan önce İdris Aleyhisselam dedi ki, ben senin arkadaşlığını dedi çok sevdim dedi ya. Sen kimsin? Sen insan değilsin dedi. Beni kendini tanıt dedi yani. O da gülümseyerek, tebessüm ederek dedi ki, ben dedi Ezrail'im. Ben öleceklerin ruhunu almaya memurdum. Öyle mi öyle? O zaman dedi benim ruhumu al. Baktı listeye, senin dedi ruhunu alabilmem için daha dedi çok zaman var dedi. Gününü saatini söyleyemem ama ruhunu da alamam dedi. Peki dedi bu canları alırken sen insanlara veyahut da hayvanata nasıl muamele ediyorsun? Duyuşuma göre, biz yani bildiğimize göre, Allah'ın bize öğrettiğine göre çok eza, çok ızdırap, çok böyle acı alıyormuşsun. Ne olur ben bir tatmak istiyorum dedi.
Tamam zamanım var ama ben dedi o ölümün acısını tatmak istiyorum dedi. Peki arkadaş, Ezrail aleyhisselam İdris aleyhisselamın canını aldı, belirli bir süre geçtikten sonra tekrar diriltti. Dirildi, yaşaması gerekiyor. Dirildikten sonra ölümün acısının hakikaten ne olduğunu anladı İdris aleyhisselam. Ve biraz daha dedi ki cennetten bahsediyorsun. Cemalullah'tan bahsediyorsun. Cennete girmeden önce de cehennemin ne olduğunu öğrenmek istiyor. Sen dedi cehennemi tanıyamazsın. Oranın ızdırabını katlanamazsın ama seni kaç yüz yıl geriden hararetini kapıdan şöyle gösterebilirim dedi Ezrail aleyhisselam. Arkadaşlığımız oraya kadar olabilir. Ama içeri girersen dedi tahammül edemezsin insanoğlu olarak dedi. Beden olarak tahammül edemezsin dedi. Tamam dedi, kapısına kadar gidelim dedi. Çünkü ben tamam halkımıza, efendim ümmetlerime anlatıyorum ama bizatihi yaşamış olarak anlatmak istiyorum dedi. Cehennemin kapısına vardılar. Hemen derhal geriye kaçtılar. Ne olduğunu cehennemin öğrenmiş oldu. Ben dedi ümmetlerimi bu ızdırabı anlatayım ki yarın öldükten sonra karşılaşacakları şeyi bilsinler dedi. Ezrail aleyhisselam'dan onun şifresini de aldı. Sonra dedi ki tamam cehennemi gördük ama cenneti nasıl göreceğiz? Tamam orayı da gösteririm ama ancak belirli bir yere kadar. Oradan ilerisini gösteremem çünkü daha hayattasın. Ölmen lazım. Kıyamet kopması lazım. Cenab-ı Hak verdiği süre, Cenab-ı Hakk'ın verdiği süre dolması lazım. İdris Aleyhisselam tamam dedi. Cennet-i Ala'ya girdiler. Aslında bu kıssa, hadise uzun. Ben hani mevzumuzla alakalı, Recep Şerif'le alakalı olan kısmını böyle biraz makaslamaya çalışıyorum. Cennete girdikten sonra değerli kardeşlerim, İdris Aleyhisselam o kadar rahatladı ki arkadaşını unuttu. Ezrail nerede bekliyor? Kapıda bekliyor. Vakit dolunca ne yapacak? Geri çağıracak. Belirli bir süre geçti artık. Dünya senesiyle mi, ahiret senesiyle mi? Geçtikten sonra İdris Aleyhisselam, ey arkadaş, Cenab-ı Hakk'ın bize vermiş olduğu süre doldu. Çık artık oradan, geri döneceğiz. Dediğinde ben çıkmam dedi İdris Aleyhisselam. Arkadaşlığımız böyle miydi? Niye çıkmıyorsun? Nasıl çıkmıyorsun? Yani bak Allah'a karşı beni mahcup etme. Aralarında biraz böyle istişare. Dedi ki İdris Aleyhisselam, Cenab-ı Hakk'ın dedi bana gönderdiği dedi, vahyettiği şeylerde dedi, İnsanoğlunu mutlaka ve mutlaka ölüm acısını tattıracağım. Ben ölüm acısını tattım mı dedi. Tattın ama dedi sen yani. Peki cehennemi mutlaka göstereceğim. Cehennemin yolunu, yordamını, yani nereden gittiğini, cehennemin ne olduğunu öğreteceğim. Sen beni cenneti göstermedin mi? Gösterdim. Tamam o zaman dedi. Cenab-ı Hak dedi ne buyuruyor dedi. Sen bak dedi Ezrail'sin dedi, meleksin dedi. Ben lütfumla, keremimle, rahmetimle, merhametimle cennetime aldığım bir kulumu bir daha cennetimden geri çıkarmayacağım diye Cenab-ı Hakk'ın vaadi yok mu? Var dedi. Ben o zaman çıkmıyorum. Cenab-ı Hakk'ın vaadine muhalefet yapamam. Ama dedi şu anda ne yok? Ruhsat yok.
Ben Cenab-ı Hakk'a iltica etmem lazım. Ezrail Aleyhisselam çünkü süresi doldu. Cenab-ı Hak da işte değerli kardeşlerim İdris Aleyhisselam'ın söylediği gibi evet o benim halis muhlis bir kulumdur. Recep ayına hürmeten şunları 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 vardır. O ibadetlerinin yüzü suyu hürmetine ben bu cenneti alanın lezzetini tadını tatan bir kulumu tekrar geri dünya yüzüne, dünya alemine göndermem. Bu benim şanıma şerefime yakışmaz dedi ve Ezrail Aleyhisselam oradan yürü görevin başına deyip Ezrail Aleyhisselam kapıdan, cennetin kapısından geri döndü geldi kardeşlerim. İdris Aleyhisselam işte ben bu yüzden dördüncü kat semada, yani dördüncü kat Peygamber Efendimizin işte miraca çıktığında burada bekliyorum kıyamete kadar diye Peygamber Efendimiz'e bu başından geçen hadiseyi anlatmıştı değerli kardeşlerim. Yani bak bir peygamber olmasına rağmen, bakın peygamber olmasına rağmen ne yapmış? Recep ayını işte böyle mübarek kılmış değerli kardeşlerim. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün peygamberlerden daha eftal, daha üstün olmasına inanıyorsak, itaat ediyorsak, itimadımız ve inancımız, imanımız sonsuzsa o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de hadis-i şeriflerinde ne buyurmuş? Recep-i Şerif'in birinci günü oruç tutan kimseye Cenab-ı Hak 3 yıl nafile namaz, oruç tutmuş sevabı verir buyuruyor. Bakın bir gün oruç tutacaksın, 3 yıllık sevap alacaksın. İkinci gün tutarsa 2 yıllık sevap alacaksın. Üçüncü gün tutarsa 1 yıllık oruç sevabı alacaksın. Diğer günlerde de tutabilenlere her bir gününe birer aylık olmak üzere artık ömrümüze oruçlu geçirmiş gibi olacağız. Bundan daha büyük dediğimiz gibi yani işte Recep ayı böyle bir kampanyalı ay. Diğer günlerde yani hepimizin başında bir Ramazan-ı Şerif'in başından sonuna kadar oruç tutasıya kadar bin bir mazeretler, bahaneler üretiyoruz. Bir ay oruç tutacağız. Yılda bir ay oruç tutacağız. O da kendi sağlığımız, kendi maneviyatımız, kendi amelimiz için olmasına rağmen, boynumuzun da borcu olmasına rağmen her şeye bir bahane bulup, değil mi? Yarısını başından, yarısını ortasından, yarısını da sonundan bir şeyler uydurarak belki bir aylık Ramazan'ı çıkarasıya kadar göbeğimiz çatlıyor yani. Ama Cenab-ı Hak dediğim gibi bir günlük oruca bakın ne veriyor? 2 günlük oruca ne veriyor? 3 günlük oruca ne veriyor değerli kardeşlerim? İşte dediğimiz gibi bundan büyük kampanya olmaz. Bundan büyük Cenab-ı Hakk'ın lütfu olmaz. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, mağfireti o kadar büyük deniz, o kadar büyük derya ki bize verecekleri zaten bir damlacık bile değil. Bile değil. Ama biz ne yapabilirsek? Anlayabilirsek değerli kardeşlerim. Yine mübarek Allah dostlarından Hasan-ı Basri Hazretlerine bir grup gelerek dediler ki, ya Allah'ın kulu, Allah'ın veli kulu, yağmur yağmıyor memleketimize. Bir dua ediver desen Allah'ın nazlı kullarındansın.
Dedi Recep ayında gelin dedi. Ama Recep ayına daha var. Olsun dedi, Recep ayında gelin. Geldiler Recep ayında. Allah'a istiğfar edin dedi, gönderdi onlara. Onlar zannediyordu ki şu kadar deve kesin, bu kadar efendim kurban kesin, şu kadar mezrada toplanın, şunları okuyun, bunları da okuyun, şu kadar hatim indirin, bu kadar şunları okuyun falan. Yani büyük bir merasim bize programı verecek zannettiler. Dediler ki gidin Allah'a dedi istiğfar edin dedi. Döndüler geriye. Başka bir grup geldi. Bizim dediler çocuğumuz olmuyor. Yok. Çocuğumuz olmuyor. Hep çocuğu olmayanlar toplanmış. Dedi ki gidin Recep ayı içerisinde Allah'a istiğfar edin dedi. Birileri geldi ya bizim günahımız çok, ne yapacağımızı bilmiyoruz, şöyledir böyledir. Allah'a dedi istiğfar edin dedi. Yani onlar her ne dediyse değerli kardeşlerim Hasan-ı Basri Hazretleri en sonunda en son gelen taifeyi de dedi ki Cenab-ı Hak Nuh aleyhisselama buyurdu ki her gelen, her türlü kötülüğü yapan kavmine, bakın her türlü kötülüğü yapan kavmine İstağfiru Rabbeküm ayetini indirdi. Bunu çok okuyun, istiğfar edin diye buyurdu. Ben de Cenab-ı Hakk'ın bu sözüne karşılık her derdimize Cenab-ı Hakk'ın istiğfarını tavsiye ediyorum dedi buyurdu değerli kardeşlerim. Yani bizim ne derdimiz olursa olsun ne yapmamız lazım? Cenab-ı Hakk'a istiğfar etmemiz lazım. Günahlarımızdan kurtulabilmemiz için, hatalarımızdan kurtulabilmemiz için, maddiyatımız düzelmesi için, maneviyatımız terakki etmesi için, her şeyimizin düzgün gitmesini istiyor isek ne yapacağız değerli kardeşlerim? Cenab-ı Hak'ta çok istiğfar edeceğiz inşallahurrahman. Yine İbrahim Aleyhisselam, bakın İbrahim Aleyhisselam Kabe-i Muazzama'yı yaptıktan sonra, tamir ettikten sonra değerli kardeşlerim, Recep ayında öyle bir dua buyurdu, öyle bir dua buyurdu ki, bakın peygamber ya peygamber, o kadar bütün saltanat verilmiş, Kabe-i Muazzama'nın içinde adam, İnşaatında her şey Cenab-ı Hak'la yani, içli dışlı. Dedi ki Ya Rab bugünün yüzü suyu hürmetine. Hangi gün o gün? Recep ayı girmiş. Bugünün yüzü suyu hürmetine ne olur ahir zamanda gelecek olan peygamberi benim milletimden nasip et. Cenab-ı Hak kullarının yani böyle bir peygamberinin duasını geri çevirir mi? Duası ne? Ahir zamanda gelecek peygamberi benim milletimden olmasını nasip eyle. Başka milletten olmasın ya Rabbi. Şu Kabe-i Muazzama'nın, şu senin kendi zatına mahsus olan gün yüzü suyu hürmetine dua ediyorum.
Deyince Cenab-ı Hak duasını kabul etti. Peygamber Efendimiz kimin milletindeniz biz? İbrahim Aleyhisselam milletindeniz diyoruz değil mi? Boşuna demiyoruz yani. Hepsinin birer sebebi, birer hikmeti var. Peygamber Efendimiz öyle buyurmuş. Bakın. Benim ümmetimdenseniz size emrediyorum. Peygamberimiz kolay kolay biliyorsunuz çoğu hadiste, yani hiç sayılı hadisleri vardır yani böyle emir mahiyetinde. Peygamberimiz pek emretmesini sevmez. Hanımına, çoluğuna, çocuğuna hanım emretmesini sevmez ki diğer eshaba zaten emretmezdi. Kendi hanımına bile emredemiyor. Etmiyor yani. Emredemiyor değil de Allah muhafaza etmiyor, emretmiyor. Emir sığası kullanmıyor değerli kardeşlerim. Ama ne buyuruyor? Size emrediyorum ey ümmeti eshabım, ceddimden olan, dedem olan Hazreti İbrahim'e her namazda salavat okuyacaksınız diyor. Her namazda ne okuyacaksınız? Salavat okuyacaksınız. Onun içindir ki biz bilsek veya bilmesek ikinci kâdeye oturduğumuzda salli ve bareyi niçin okuyormuşuz? Peygamber Efendimizin işte bize bu şekilde emrettiği için, sünnet ettiği için, sünnet olduğu için Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim'e inneke hamidun mecid diyoruz değil mi? Ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim'e inneke hamidun mecid diyor. Niye diyormuşuz? Peygamber Efendimizin sünneti seniyyesi, kuvvetli sünnetlerinden olduğu için. Niye diyormuşuz? İbrahim Aleyhisselam'ın duasının yüzü suyu hürmetine diyormuşuz. Niye diyormuşuz? İbrahim Aleyhisselam'ın efendim milletinden olduğumuz için diyormuşuz değerli kardeşlerim. Bunları ne yapmamız lazım? Sinemize yazmamız lazım. Kalbimize yazmamız lazım değerli kardeşlerim. Onun için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerini inşallahurrahman bu Recep ayında idrak etmeye çalışalım. Ezan-ı Muhammedi de okunuyor. Recep'in biriyle onu arasında bir defaya mahsus olmak üzere, biriyle onu arasında 10 rekat olmak üzere. 11'i ile 20'si arasında 10 rekat, 21'i ile 30